Abi gençler seni beni yer. Ben onu söyleyeyim. Yani iki bin sonrası zaten bizi yiyecek. Ben yani ailelere yalvarıyorum artık gittiğim konferanslarda, konuşmalarda. Siz çocuğunuza Che Guevara'yı örnek göstermekten artık vazgeçin. Gelin birisini örnek göstereceksek Bill Gates'e örnek gösterelim, Steve Jobs'a örnek gösterelim. Çünkü üniversitenin işi bu zaten. Bilim üretmeniz, teknoloji üretmeniz, ülkeye bir katma değer katmanız gerekiyor. Ama ne yazık ki illaki siyaset, illaki ideolojik saptırmalar olayı çok farklı noktaya getiriyor. Umarım bu kıskacın içerisinden gençler bir şekilde kurtulur. Bakın Fransa'nın elli yedi tane nükleer santrali var. Bizim hiç nükleer santralimiz yok. Bir kıyaslama yaptığımızda bizim onlardan bir tane üstünlüğümüz var, gençler. Gelecek nasıl olacak ve sen o geleceğin neresinde olacaksın çok iyi kafada oturtman lazım. Uyurken de bunu söylüyorum gençlere, kalkarken de, yemek yerken de sürekli sosyal medyadan bunu söylüyorum. Abi yazılımı öğrenin. Ama abi şunu da anlamamız lazım. Yani bir beş sene sonra Erzurum'daki herhangi bir köyde data center olacak. Orada tekniker mi olacaksınız?
Evet.
Orada mühendis mi olacaksınız? Orada yazılımcı mı olacaksınız? Gençlerin, o biraz önceki soran Kürşat gibi gençlerin kendini iyi konumlandırması lazım. otuzlu yaşlarıma geldiğimde şunu öğrendim. Bir insanın en büyük hedefinin ülkesinin refah seviyesini arttırmak olduğunu, hedefini bu konuda ne olursa olsun abi A B C fark etmiyor. Senin ülkenin refahını ne varsa orada olman lazım.